YTB kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Otobüs Simülatör Ultimate oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar uzatmadan hemen videomuza geçelim. Seferlere girdik arkadaşlar. Tekirdağ'dan Yalova'ya gidelim. Kocaeli'ye gitmeyelim ya. Ya da şöyle yapalım. Evet. İkram verelim arkadaşlar, en pahalı olanından. Olsun ki çok para versin. Başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Otobüs Simülatör Ultimate'nin devamını gelmesini istiyorsanız yorumları yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Otobüsümüzü modifiye edelim. Sizler için arkadaşlar para biriktirip otobüs alacağım. Sizin gözünüzün önünde. İkinci el otobüs alacağım arkadaşlar. Yani yeni el de ama ikinci el güzel otobüs bulursak alırım. Hiç kaza yapmadan gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Atlayalım burayı arkadaşlar. Ben hızlıca geçelim. Çok eğlenceli oyun arkadaşlar. Play Store'dan iOS, Android'den indirebilirsiniz arkadaşlar. Her şeye iniyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videoda konuşmayacağım. Şöyle şey yapacağım. Radyo yapacağım. Kendisi bulsun radyo, biz bakmayalım. Evet arkadaşlar, siz sesler sesler.
Evet arkadaşlar, kısa yolumuz yani çok kısa. Ben para kasacağım için arkadaşlar öyle yapıyorum. Hemen multimedya ile klimayı açalım. İkram bence daha dağıtmayalım. Çünkü yolcular istemiyor. Arkadaşlar bu oyunu kamyonu da var. Truck simülatör. Otobüs çok rahat değilmiş. O zaman başka otobüse binselim ya. Bize niye biniyorsun o zaman, Allah Allah. Sanki zorlayan var ha. Of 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 of. İyi çarptık ama. Işığımızı açalım arkadaşlar. Sağdan çıkmayacağız. Her şeyde çarpıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sağdan çıkın dedi. Evet arkadaşlar. Işığı açmaya gerek yok. Yani önümü görebiliyorum arkadaşlar. Çok mutluyum. Arkadaşlar bu arada videolar her gün gelmeyecek. Ara sıra gelecek arkadaşlar. Yani illa Brawl Stars videolar da gelmeyecek. Söyleyeyim arkadaşlar. Yani başka oyun videoları da gelecek. Zaten 6. sezon geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çarptık çarptık. Bize bu da geliyor arkadaşlar, bize çarpacak. Ben basmayacağım arkadaşlar. Radyoyu kapatayım. İkramlarımızı verelim. Yolcular memnun. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Otobüsümüz çok güzel. Yanımızda gördüğünüz gibi bir yardımcımız var.
Önümüze bakalım. Çarpacaktık az daha arkadaşlar. Yolcular nasılmış? Memnun 98 iyi. Yemekleri de iyiymiş arkadaşlar. Ya kırmızı yandı. Ha, yeşil yandı arkadaşlar. Peki. Allah ceza gelecekti. Arkadaşlar bu arada bir günde iki video atacağım. Yani bir gün, bazen bir günde iki video atacağım. Çok like atarsınız arkadaşlar. Bir 60 like gelsin. Bir günde 4 video bile atarım. Yani bak 4 video arkadaşlar. Bir günde. Ama siz like atmazsınız yani. Ama atmanızı isterdim yani. Çarptık çarptık. Dolmuşa çarptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tam olarak park edeceğiz buraya. Evet arkadaşlar. Gezi 858 çok az yani. Normalde 1 milyar veriyordu. Bonus da 1 milyar verdi. Evet arkadaşlar, reklam çıkmıştı. O yüzden kapattım. Geri başlattım. Toplamda 1 milyar herhalde 868 mine geldi arkadaşlar. 18 kanımız oldu arkadaşlar. Görevlerden bir şey tamamlanmamış. Ne görev varmış?
Bir video izleyerek, bilet satarak. Şoför işi alsak 8 milyar veriyor arkadaşlar. Alalım mı? Şoförler. Alalım arkadaşlar yani. Ama çok paralar arkadaşlar ya. En ucuzunu bile yani tüm paramızla alırız. Ama 8 milyar geldi. Alak. Aldım gitti arkadaşlar. Göster. Tamamdır. Maaş 235'miş, görevleri gidip yapalım. Alalım. Şoför işi aldık ama. Allah Allah. Boş almışız arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, ben para biriktiririm. Hiç sıkıntı etmeyin. Mağazada ne varmış bakalım. Ya mağazada gerçek paralar var. Bir sonraki sefer neymiş bakalım. Yine aynı ya. Yeni sefer nasıl alınıyor acaba arkadaşlar ya? Bilginiz var mı? Hediyelere bakalım. Bir şey aldık arkadaşlar 9'da. Bir daha alalım bir. Kalan süre 59 dakika. Neyse. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bir dahaki video ya bu serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.